Merhaba, bugün kahvaltıya Üsküdar'da bulunan Lübnan kahvaltıcısı Arada Blue City'ye geldik. Burası üç katlı bir mekan ve her katından hemen hemen Boğaz'ı görebiliyorsunuz. Hemen size bu mükellef kahvaltımızdan bahsetmek istiyorum. Zahterli labne var, zahter var, tahin var, ee, kabaklı mutabber, muhammara, pancarlı mutabber, humus, bal kaymak, irmik helvası, falafel için bir krema, patata harra. Burada ise zahterli ve acı soslu pideler var. Menemenimiz var. Sıcaklara geçtiğimizde ise lokma benzeri bir şey var şöyle. Hellim var, falafel var. Zeytinler ve reçeller bu şekilde sınırsızca alabileceğiniz ve çok fazla çeşitli olarak size sunuluyor. Siz istediğiniz kadar seçebiliyorsunuz. Birazdan reçelleri de göstereceğim. Çayımız semaverde. Burada yediğiniz her şey ve içtiğiniz her şey sınırsız. Bitirdiğiniz anda tekrar isteyebiliyorsunuz. Bence son derece doyurucu.